Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Mesnevi Şerif'te bir konuya geldim, okudum. Çok hoşuma gitti ve sizlerle de paylaşmak istedim. Bugün Cuma. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine-i Münevvere'ye hicret ettikten sonra biliyorsunuz mescit yaptırdı ve bu mescitte hutbe okurdu. Bu hutbeyi de bir hurma ağacına dayanarak ve üstüne çıkarak okurdu. Bu ağacın ismi de Hannane'ydi. Tabi zaman içerisinde sahabe-i kiram çoğalınca ya Resulallah dediler, biz senin güzel didarını göremiyoruz, uzaklarda kalıyoruz. Bir minber, yüksek bir minber yapıp üzerine çıksanız sizi görsek daha iyi olmaz mı? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu fikirlerini kabul etti ve sahabe kadınlardan bir kadının dülgeri vardı, bir kölesi vardı, dülgerdi, marangozdu. Ona emrettiler, üç basamaklı bir minber yaptılar, mescide koydular ve o gün cuma günü Peygamber Efendimiz bu mescidin minberin üzerine çıkıp hutbe okudu. Bunun sonrasında Mesnevi Şerif'ten size nakletmeye çalışayım. Farsçadır bu. Üstuna hannane ez hicri Resul, naleye min zed hemçu erbab-ı ukul. Diyor Peygamber Efendimiz minbere çıkınca öyle bir inilti geldi ki o hannanede akıllı bir insanda nasıl bir inilti geliyorsa o şekilde bir inilti geldi. Dermeyana meclisa vaaza enciyan, gezvu aga heşti hem piru civan. O meclis, vaiz meclisinde herkes, yaşlısı, ihtiyarı, herkes bu iniltiyi duydu. Der tahayyir manet eshab-ı Resul, gezçi maned sütun ba arzi ve tul. Ashab-ı kiram bu iniltiden, bu sesten dolayı tahayyür içerisinde, hayret içerisinde kaldılar. Bu enine boyuna uzun olan bir direkte bu ses nasıl gelir dediler. Gufte peygamber çi xuyahe ey sütun, gufte canım ez firakat keşti hun. Resulullah Aleyhisselam indi, onu kucakladı. Ey direk dedi, Hannane sen neden böyle inliyorsun? Ya Resulallah, senin ayrılığına dayanamıyorum. Ben inlemeyeyim de kim inlesin diyor. Senin ayrılığından dolayı benim kalbim kan diziyor. Çünkü yani bu biraz bazı şeylerde abartılı gelebilir, haşa. Kur'an-ı Kerim'de de ayet-i kerimeler var. Yerde ve gökte, canlı ve cansız her ne varsa Allahu Teala'yı kendi lisanı ile zikrediyordur. Evet. Gufte peygamber çi xuyahe ey sütun, gufte canım ez firakat keştuhun. Dedi ki ey sütun sen neden böyle insiyorsun? Dedi ki ben senin ayrılığına dayanamadım ya Resulallah, gönlüm kan akıyor dedi.
Mesnedet min bud ez min tafeti, berserê minber tu mesned saheti. Dedi ki eskiden sen benim yanıma gelirdin, üzerinde dururdun, dayanırdın. Şimdi bir minber yaptın, ona çıktın. Benim iniltim ondandır buyurdu, dedi. Gofte xuyahi ki ter er nexli kenet, meşriku meğrib zenu meyveyi çenet. Dedi ki gel seni bir ağaç olarak, hurma ağacı olarak dikeyim, senin hurmanda, meyvende kıyamete kadar şarktaki, garptaki bütün insanlar yesin. Veyahut da ya daren alem hakkat süruri kenet, servi kenet, ta teru taze bimani ta ebed. İstersen Allahu Teala'ya dua edeyim, seni cennete bir ağaç yapsın, sedire ağacı yap, servi ağacı yap ve ebediyen taze ve diri kal dedi. Gofte en xuyahin ki daim şut bakiyeş, bişnevi gafil kim ez çuyi ma beyeş. Dedi ki ben fani olanı istemem ya Resulallah, ben ebedi olmasını isterim. Fanilik gelir geçer dünya ama öbür dünya ebedidir. Burada Mevlana Hazretlerinin dedi, ey akıl sahibi, siz de aklınızı başına alın. Bu dünya fanidir, geçicidir. 100 senede yaşasanız bir an gibidir. Siz ebedi olana müşteri olun, isteyin. Bu ağaç da bize temsil olarak gösteriyor. Rahmetullahi aleyh. Allah rahmetin hepsinin üzerine olsun.